Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Muhammed Faruk Turgut. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün kendi kulaklığımı gösteriyorum arkadaşlar. Polosmart arkadaşlar. Bu arada bu oda benim değildir arkadaşlar. Sakın senin zannetmeyin. Benim odam yok normalde. Bu neyse devam edelim. Bu Polosmart arkadaşlar. BİM'den aldım. seksen liraydı arkadaşlar. Ee, kutusu nerede olduğunu unuttum. Bilmiyorum yani. Attım herhalde. Arkadaşlar kapağı böyle. Bu içinde şarj oluyorlar şu an. Benimkinin şurası kırıldı. E, montumun içinde cebindeydi. Ezildi, kırıldı. Ama böyle takıp tekrar oluyor. Arkadaşlar kırmızı ışık yanıyor. Şarj nasıl olduğunu anlamak için buradan kırmızı ışıklar yanıyorsa bu taraflardan şarj oluyor demektir. Buradan mavi ışık yanıyor. O zaman bu kutunun pili arkadaşlar, mavi ışık yanıyor. Şey, bunun bunun pilini nasıl anlayacağınızı sorarsanız arkadaşlar bağladıktan sonra Bluetooth'ta zaten üstü Bluetooth'un altında yüz, doksan, seksen, yetmiş gibi yazıyor böyle. Ona falan gelince tut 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 diye bir ses geliyor. Ee, arkadaşlar kulaklığın sesi güzel. Ben beğeniyorum. İçinde X ses bombası var. X ses bombası da yani e, güzel ses vermesine yarıyor. Daha iyi H D'li bir ses veriyor. Arkadaşlar tek bir sorunu var. Diyelim bunu kulağımıza taktık. Diyelim yastığa kafamızı verdiğimizde böyle yasladığımızda ikisinden ya da birisinden ses gidiyor, sonra ikisinden gidiyor. Kafamızı kaldırınca direkt düzeliyor. Tek bir sıkıntısı bu. Arkadaşlar ben e, bu, bu kulaklığın linkini açıklamalarda vereceğim. İndirebilirsiniz. Ben beğeniyorum. Satmayı istiyordum da satmayacağım. Kullanışlı çünkü. Mikrofonu güzel. Ben Minecraft videolarımı işte bu kulaklıktan çekmiştim. Ee, ikinci özelliği de arkadaşlar sağ şarjı bir iki gün ya da yirmi dört saat dayanabiliyor arkadaşlar. Ya iki gün ya da yirmi dört saat. Ee, arkadaşlar bir özelliği daha var. Bu da son özelliğimiz. Arkadaşlar diyelim kulaklığı taktınız, gidiyorsunuz, kutuyu bir yere götürdünüz. Eviniz büyük, böyle iki üç katlı mesela. Merdivenden çıkıyorsunuz, tuvalete gittiniz mesela. Ya da bir odaya gittiniz. Şey on metre, on ne kadar gittiyseniz çekiyor yani, ses geliyor, on metreye kadar çekiyor arkadaşlar. on metreye geçtikten sonra ses cız cız oluyor, sonra gidiyor. Ama yaklaştıktan sonra tekrar bağlanıyor Bluetooth. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bu kulaklığı almak istiyorsanız linkini açıklamalarda koyacağım. Bu arada kanalıma abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Neyse bu videomuz bu kadardı. Görüşürüz.